Tekliflere inanmak ve amelsiz ilim. Sual: Allah'ın emrini yapmayıp, yasaklarından da sakınmayan küfre girer mi? İbadet nedir? Bir kimse bildiği halde ibadet etmezse cennete gider mi? Cevap: Üç sualiniz var. 1. Tekliflere, yani emirlerin yapılması gerektiğine ve yasaklardan sakınmak lazım geldiğine inanmak imanın şartıdır. Tekliflerin çoğuna inanıp da yalnız birine inanmayan, buna uymak istemeyen Muhammed aleyhisselama inanmamış olur. Müslüman olmak için tekliflerin hepsine inanmak gerekir. Bir Müslüman tekliflere inandığı halde bunlara uymazsa, mesela tembellik ederek namaz kılmazsa, kötü arkadaşa ve nefsine uyarak içki içerse, kadın tesettüre riayet etmezse imanı gitmez. Günah işlemiş, asi Müslümandır. Tekliflerin sadece birine uymak istemezse, yani beğenmez, vazife olduğuna önem vermezse, hafif görürse imanı gider. Namaz kılmıyorsam, açık geziyorsam ne çıkar? Sen kalbe bak, kalbim temizdir demek veya önce ekmek parası kazanmak, herkese iyilik etmek, sonra namaz gibi sözler, tekliflerin bir kısmını beğenip bir kısmını beğenmemektir. Her Müslümanın bu inceliğe dikkat etmesi, tekliflere uymayanların imanlarının gitmemesi için uyanık olmaları gerekir. Teklife uymamak başka, uymak istememek başkadır. Bu ikisini karıştırmamalıdır. 2. İbadet demek, Peygamberimiz Muhammed aleyhisselama tabi olmak demektir. Yani bütün sözlerini ve hareketlerini onun emirlerine ve yasaklarına uydurmak demektir. Şunu iyi bilmelidir ki, ibadet şeklinde yaptığı işler, eğer onun emriyle olmadıysa ibadet olmaz, hatta günah olur. Namaz ve oruçsa da böyledir. Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramının her 4 günü oruç tutmak günahtır. Halbuki oruç bir ibadettir. Fakat emirle olmadığından günah oldu. Bunun gibi başkasından zorla alınan elbiseyle veya böyle bir yerde namaz kılmak da günahtır. Halbuki namaz bir ibadettir. Fakat emirle olmayınca isyan oluyor. Bunlar gibi bir kimsenin nikahlı ailesiyle her türlü oyun ve latife yapması ibadettir, yani sevaptır. Halbuki yapılan şey oyun ve eğlencedir. Fakat emirle olduğundan sevaptır.
Görülüyor ki ibadet demek yalnız namaz kılmak, oruç tutmak değildir. İbadet demek İslamiyet'in emirlerine uymak demektir. Çünkü namaz ve oruç İslamiyet'e uygun olunca ibadet olur. 3. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, İyi bil ki amelsiz ilim insanı kurtaramaz. Bir kimse dağda bir aslana rastlasa, yanında tüfeği ve kılıcı bulunsa ve bunları kullanmasını iyi bilse ve ne kadar cesur olsa da bu aletleri kullanmadıkça aslandan kurtulabilir mi? İşte bunun gibi bir kimse ne kadar ilim sahibi olursa olsun, bildiğine göre hareket etmezse ilminin faydası olmaz. Mütehassıs bir doktor hastalansa, hastalığı da kendi branşında olsa, bunun en etkili ilacını da bilse ve bu ilaç hakikaten o hastalığa çok iyi gelse, ilacı kullanmadıkça yalnız bilgisi onu iyi edemez. Bir insan da ne kadar ilim edinse, ne kadar kitap okusa, bildiklerini yapmadıkça faydası olmaz. Önce lüzumlu bilgiler. Sual: Bir Müslümanın önce bilmesi lüzumlu bilgiler nelerdir? Cevap: Her Müslümanın ilmihal öğrenmesi farz-ı ayındır. Allahü Teala bilenlerden sorup öğreniniz buyuruyor. Bilmeyenlerin alimlerden ve bunların kitaplarından öğrenmeleri gerekir. Bunun için hadis-i şerifte ilim öğrenmek kadın erkek herkese farzdır buyuruldu. Yapılması ve sakınılması gereken bilgileri doğru yazılmış ilmihal kitaplarından öğrenmek lazımdır. Alimler söz birliğiyle bildirdiler ki, her Müslümanın ehl-i sünnet itikadını kısa olarak ve günlük işlerindeki ve ibadetlerindeki farzları ve haramları iyice öğrenmeleri farz-ı ayındır. Bunları ilmihal kitaplarından öğrenmezse bid'at sahibi veya mülhit yani kafir olur. Bunların fazlasını ve Arabi lisanının 12 alet ilmini öğrenmek ve tefsir ve hadis-i şerif ve fen ve tıp bilgilerini, hesap yani matematik öğrenmek farz-ı kifayedir. Bu farz-ı kifayeyi bir şehirde bir kişi öğrenirse, bu şehirde bulunanların öğrenmeleri farz olmaz, müstehap olur. Şehirde fıkıh kitaplarının bulunması da İslam alimlerinin bulunması gibidir. Böyle şehirde fıkıh bilgilerinin fazlasını ve tefsir ve hadis öğrenmek hiç kimseye farz olmaz, müstehap olur. İhtiyaç halinde bilmeyenler bilenlerden sormalı, bilenler de bilgisini gizlememelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Alimin ilmini gizlemesi, cahilin bilmediğini sormaması caiz değildir. Çünkü Allahü Teala bilmediğinizi alimlere sorun buyuruyor. Dünya işlerini yaparken ahireti unutmak çok kötüdür. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ahir zamanda insanlar camileri süsler, kalplerini viran ederler. Dinden çok elbiseye değer verirler. Dünyaları selametse ahireti düşünmezler. Hep nafile namaz kılmak yerine, namazın nasıl kılınacağını öğrenmek daha kıymetlidir. Bilerek yapılan az amel, bilmeden yapılan çok amelden kıymetlidir. Bir şeyi iyi yapmak ancak ilimle mümkündür. Her şeyden önce ilim öğrenmeye çalışmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah indinde ilim talebi, namaz, oruç, hac ve cihattan eftaldir. Hakikat, marifet andan içeru. Sual: Yunus Emre'nin şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içeru sözünü ileri süren felsefeci tarikatçılar, biz batın bilgilerini biliyoruz. Birçok haramlar bize helaldir. Siz kitaptan öğreniyorsunuz. Bizse peygambere sorup anlıyoruz. Hatta Allah'tan sorup öğreniyoruz. Şeyhimizin himmeti bizi marifetullah'a kavuşturuyor. Kitaptan, üstattan bir şey öğrenmeye ihtiyacımız yoktur. Din bilgilerine kavuşmak için fıkıh bilmeye ihtiyaç yoktur. Bizim yolumuz sevgi yoludur. Eğer bu yol bozuk olsaydı, nurlar, peygamberler, ruhlar bize görünmezlerdi. Biz yanılırsak, haram işlersek, rüyada bize bildirilir. Doğruları öğretilir. Fukahanın kötü gördükleri şeyler bize rüyada kötülenmedi. İyi bildiğimiz için yapıyoruz. Bunun için dinin emir ve yasakları önemli değil, önemli olan marifete kavuşmaktır diyorlar. Dinin emir ve yasaklarına uymak önemli değil mi? Cevap: Cahiller tasavvuf ehli zatların sözlerini anlamadıkları için böyle yanlış yorumluyorlar. Yunus Emre bu sözüyle dinin emri bir yoldur. Bu yolda yürüyen hedefine varır. Rızayı ilahiye kavuşur. Cennete gider. Bir de hakikat var, marifet var. Bunlar daha kıymetlidir. Daha kıymetliye kavuşmak için önce emir ve yasaklara uymak gerekir demek istiyor. Marifet veya marifetullah nedir? Bunu bilirsek mesele kalmaz. Marifet sahibi olmak, marifetullah'a kavuşmak, evliya olmak demektir. Tasavvufun gayesi insanı marifetullah'a kavuşturmaktır.
Marifetullah, Allahü Teala'nın zatını ve sıfatlarını tanımak demektir. Zatını tanımak, anlaşılamayacağını anlamaktır. Sıfatlarını tanımak, mahlukların sıfatlarına benzemediklerini anlamaktır. Marifetullah'ın meydana gelmesi, masivanın tamamına muhabbetten kalbin kesilmesine, kurtulmasına bağlıdır. Bir kalpte iki zıt şeyin sevgisi bir arada olmaz. Devamlı üstünlük Allahü Teala'nın marifetinden dolayıdır. Hazreti Ebubekir, marifetullah cihetiyle hepsinden üstündür. Eğer başka bir sahabi marifetullah'ta Ebu Bekir Sıddık'tan daha üstün olsaydı, üstünlük onun hakkı olurdu. Bir hadis-i şerif meali, Ebu Bekir'in sizden üstün olması namaz ve orucunun çokluğuyla değildir. Onun kalbinde dolu olan şeyledir. Beden bilgisi ve din bilgisi. Sual: Tam ilmi halde beden bilgisi, din bilgisinden önce geldiği bildiriliyor. Buna göre tıp bilgilerini din bilgilerinden önce mi öğrenmek gerekir? Cevap: Dinin emirleri bedenin sağlam olmasıyla yapılabilir. Beden sağlam olmazsa cihat yapılamaz, oruç tutulamaz, düşmana karşı vatan savunulamaz. Hastalanmamak için gerekli tedbirleri almak ve hastalanınca da tedaviye başvurmak gerekir. Temizliğe ve yeme içme adabına riayet eden kolay kolay hastalanmaz. Tam ilmi halde dinimizin tıp ilmine verdiği önem anlatılıyor. Yoksa lüzumlu olan din bilgilerini bırakıp da tıp kitapları okumak gerekmez. Her okuyan da anlayamaz. Kitap okumakla tıp, beden bilgisi öğrenilmez. Tıp ilmini öğrenmek farz-ı kifayedir. Yani herkese farz değildir. O mesleği yapacaklara farzdır.